Yeşil Mahalle Kavşak Sokak'ta 5 katlı bir apartmanda dairede meydana gelen olayda Afganistan uyruklu Noroz Ahmedi önce kardeşi Kurban Ali Ahmedi'yi, ardından mutfaktaki yengesi Lega Azemi'yi kafalarından silahla vurarak öldürdü. Katil zanlısı olay sonrası bindiği ticari taksiyle kaçarken evdeki silah seslerini duyan vatandaşların ihbarı üzerine ekipler geldi. Kaçan zanlının Eski Pazar ilçesinde olduğunu tespit eden Asayiş Şube Müdürlüğü ekipleri kısa sürede şahsı silahıyla yakaladı.
Neden yaptın? Pişman mısın?
Ekipler tarafından gözaltına alınan cinayet zanlısı özel bir hastanede sağlık kontrolünden geçirilerek sorgulanmak üzere Cinayet Şube Müdürlüğü ekiplerine teslim edildi. Olay sırasında evde bulunan 2 ila 5 yaş arasındaki 5 çocuk polis ekipleri tarafından koruma altına alındı.
Neden yaptın? Pişman mısın?
Emniyetteki işlemlerin ardından adliyeye sevk edilen katil zanlısı gazetecilerin neden yaptın, pişman mısın sorularına cevap vermedi. Zanlının savcılıktaki ifadesinde kardeşi ve yengesini bana büyü yaptılar, şeytanı bana musallat ettiler diyerek öldürdüğünü söylediği öğrenildi. Zanlı savcılık ifadesinin ardından çıkarıldığı mahkemece tasarlayarak adam öldürme suçundan tutuklanarak cezaevine gönderildi.
Neden yaptın? Pişman mısın?
Katil zanlısının bindiği ticari taksinin şoförü Şafak Çomkanlı, saat 21.30 civarlarında telefon ederek söylediği adrese taksi istedi. Gittim aldım, oradan 100. yıla gideceğimizi söyledi. Burada bir adrese geldik. 5 dakika kadar kapının önünde bekledim. Sonra araca geldi. Cinayeti işlediği yere gideceğini söyledi ve oraya götürüp indirdim. Yaklaşık 15-20 dakika sonra tekrardan aradı. Arabaya bindiğinde eski pazara gideceğini söyledi. İlçeye yaklaşık 6-7 kilometre kala yolda durmamı istedi. Ben de niye burada iniyorsun, ne yapacaksın burada diye sebebini sordum. Üzerinde fazla nakit olmadığını söyledi. Ben de hava soğuk, kış ayındayız, sonra verirsin dedim. Durmadım, eski pazara kadar getirdim dedi.
Akşam saat 9.30 civarları falan ben taksi durağındaydım bizim. Kendisi telefon etti şahıs bana. Söylediği adrese taksi istedi. Cinayet işlediği yere daha doğrusu taksi istedi. Gittim kendisini aldım. Oradan 100. Yıla gideceğimizi söyledi. 100. Yıla burada bir adrese geldik. Bir 5 dakika kadar falan kapının önünde bekledim.
Sonrasında tekrardan araca geldi. Olay yerine tekrardan gitti, cinayet işlediği yere. Orada indirdim kendisini. Bir yaklaşık 15-20 dakika sonra falan tekrardan aradı beni. Arabaya bindiğinde eski pazara gideceğimizi söyledi. Bir yaklaşık 6-7 kilometre falan kala yolda durmamı istedi benden. Ben de sebebini sordum. Niye burada iniyorsun sen, ne yapacağım burada diye, eski pazara gidecektin diye. Üzerinde fazla nakit olmadığını söyledi. Ben de hava soğuk, kış ayındayız diye sonra verirsin diye şey yapmadım. Durmadım orada, eski pazara kadar getirdim kendisini.
Karabük istikametine dönüş yaptıkları 5 dakika sonra polislerin kendisini aradığını ifade eden Çomkalı, geriye dönüp Eskipazar Emniyeti ile irtibata geçtiğini ve zanlıyı indirdiği yeri gösterdiğini belirterek Mengen yolu üzerinde yakalanan zanlının araçtayken sakin olduğunu, belindeki silahıyla araçtan inerken gördüğünü söyledi.
Eski pazarda da girişte göbekte indirdim kendisini. O sıra ben onu indirdikten bir 5 dakika sonra falan Karabük istikametine yola dönmüştüm tekrardan. Emniyetten telefon ettiler bana. Şahısla ilgili bilgi verdiler. Böyle böyle sen mi indirdin diye. Kendisi benim aracımda olduğunu, ben indirdiğimi söyledim. Sonra tekrardan polis ekipleriyle irtibata geçtik. Şahsı takip etmem için benim geri dönmemi söylediler. Uzaktan takip ediver dediler şahsı. Ben tekrardan eski pazara geri döndüm. Bu sefer emniyetteki arkadaşlarla telefonda sürekli irtibat halinde olduğumuzdan eski pazar emniyetinden arkadaşlar falan geldi, memur arkadaşlar. Onlarla birlikte bir görüşme yaptık. Onlara şahsın yerini gösterdim. Daha sonrasında Karabük ekipleri buradan yola çıkmışlardı zaten. Onlar geldiler. Olayda şeyi yakaladılar şahsı.
Nerede yakaladılar tam olarak?
Mengen yolu üzerinde yakaladılar şahsı. Ben indirdiğim yerden yürüyerek o Mengen yoluna doğru gidiyormuş. Çok sakindi. Hiç yani en ufak bir öyle bir yanlış bir hareketi falan olmamıştı. Ben zaten inerken belinde silahı fark ettim araçtan inerken. Görmüştüm kendisinde silahı da şey yapmamıştım. Tanıdığım için şöyle bir ihtimal vermemiştim. Daha sonradan polis arkadaşlardan öğrendim cinayet olduğunu.